Evet değerli izleyiciler, değerli e, ve değerli izleyiciler, değerli e, takipçilerim, İnşallah iyisiniz. Değerli e, izleyiciler, değerli e, takipçilerim, e, Volkan T V, e, Volkan T V kanalımıza hoş geldiniz. Volkan T V kanalımızı takip edin ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, bugün önemli bir e, konuyla ilgili aranızdayız. Bugün e, Volkan Can'la, bugün Volkan Can'la e, Doğru Yorum birinci bölümünü bugün e, yapıyoruz ve çekimini yapıyoruz. Değerli izleyiciler, değerli e, e, hemşerilerim, İnşallah iyisiniz, iyi olmanızı istiyorum tabi. Volkan Can'la Doğru Yorum programı başlıyor. Birinci bölüm. Birinci bölüm. Şimdi size başlığı okuyacağım. Ondan sonra ondan sonra açıklama yapacağım. Yoksuldan alıp zengine veriyorlar. Değiştireceğiz. Yoksuldan alıp zengine veriyorlar. Değiştireceğiz. Değiştireceğiz. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim. Ee, başlığı okudum. Şimdi de açıklamasını yapacağım size. Açıklamasında e, bu, bu başlığın açıklamasında çok önemli e, noktalara değineceğim. Çok önemli e, cümlelere e, değineceğim. Değerli e, izleyicilerim, değerli takipçilerim, e, şimdi e, bu hükümet yoksuldan alıyor, zengine veriyor. Yoksuldan alıyor, zengine veriyor. İşte anlayacağınız durumlar çok vahim. Hem de çok. Mesela böyle bir vahim var. Nedir biliyor musunuz? Suriyeliler kaç yıldır burada?
Suriyeliler kaç yıldır burada? Sayısını saymama, sayı, sayısını açıklamama gerek yok. Kaç yıl burada bulunuyor? Yani mesela biz bu dünyada kendi memleketimizden başka bir memlekete göç ediyoruz ya değerli izleyicilerim ve değerli takipçilerim. İşte onlar da o memleketten bu Türkiye'ye göç ettikleri zaman daha çok zaman, daha çok sene yer alıyor. Tamam, geldiler, savaştan kaçtılar, eyvallah. Ama bizim kadar bu memlekette durmaları hakkı yok. Hakları yok bile. Artık Suriye'nin insan hakları nasılsa onu biz bilemeyiz değerli izleyiciler. Bunu bilemeyiz. Ama bizim de bir haklarımız var. Bizim de bir hukukumuz var. Bizim de bir yasamız var. Geldilerse onu, geldilerse geldikleri gibi geri dönmeyi bilirler. Ama dönmeyi, dönmeyi hala bilmemişler. Gelmeyi bilmişler, dönmeyi bilmem, bilmiyorlar hala. O yüzden bu Suriyeliler yüzünden daha çok sıkıntı yaşadık. Hem de daha çok. Kesinlikle ve kesinlikle daha çok sıkıntı yaşadık. Nasıl bir sıkıntı yaşadık biliyor musunuz değerli izleyiciler? Mesela böyle bir sıkıntı yaşadık. Zenginden, zenginden alıyorlar, pardon, yoksuldan alıp zengine veriyorlar. Gerçi zaten paramız yok ki zengine versinler. Değil mi değerli izleyiciler? İşte varmış gibi davranıyorlar. Varmış gibi soygun yapıyorlar. Ama biz ondan sonra buna müsaade edemeyiz. Kesinlikle ve kesinlikle buna, bundan sonra böyle saçmalığa müsaade edemeyiz. Yani demek istediğim şey, kimseye boyun eğmeyeceğiz. Ve kimseye itaat etmeyeceğiz. Allah'tan başka. Tabii Allah'tan başka kimseye itaat etmeyeceğiz. Kimseye boyun eğmeyeceğiz. Bilmem anada, bilmem anlatabildim mi değerli izleyiciler. Yani saraya kul, sermayeye köle olmayacağız.
Saraya kul, sermayeye köle olmayacağız. Bir tek Allah'a kul, Allah'a köle olacağız. Başkasına değil. Başkasına değil. Ancak Allah. Ancak Allah. Evet değerli izleyiciler, değerli hemşerilerim, ee, bu açıklama biraz kısa çıktı herhalde. İstiyorsanız, istiyorsanız, istiyorsanız yeni açıklama da yapabilirim. İstiyorsanız tabii yeni açıklama da yapabilirim. Değerli izleyiciler, değerli hemşerilerim. Şimdi böyle bir açıklama yapacağım değerli izleyicilerim, değerli hemşerilerim. Şimdi parasızlık denilen bir şey var, biliyorsunuz değil mi? Parasızlık denilen bir şey var değil mi? Onu biliyorsunuz. Para olmadan sözün geçmiyor. Para olmadan hiçbir şey almıyorsun. Para olmadan bilmem ne. Ya her şey para değildir. Değerli izleyiciler, değerli hemşeriler. Para sadece maddi ve manevi açıdan kullanılır. Maddi ve maddi, manevi, hayati açıdan kullanılır. Başka bir şey için değil. Ama bazıları bunu din üzerinden kullanıyor. Bazıları bunu dinle, din üzerinden kullanıyor ve dine çevirmiş resmen. Tövbe haşa. Beni anladınız. Beni anladınız. Anlatmama gerek yok. Ben artık da diyecek bir söz bulamıyorum. Değerli izleyiciler, değerli hemşerilerim. Değerli izleyiciler, değerli hemşerilerim. Dua edin ki Allah sonumuzu hayır etsin. Dua edin ki Allah bize iyi günler nasip etsin. Dua edin ki iyi günlere denk gelelim. Yoksa halimiz perişan olur. Bu dünyada, bu dünyada, bu memlekette, bu ahirette halimiz perişan olur. O zaman bize dua edin. Değerli izleyiciler, değerli hemşerilerim. Beni anladınız. Beni anladınız. Şimdi başka bir açıklama yapacağım değerli e, hemşerilerim, değerli e, izleyicilerim, değerli hemşerilerim, değerli izleyicilerim. Şimdi de başka bir açıklama yapacağım. Başka bir açıklamam ise bu memlekete geçim yok. Bu memlekete geçim yok. Gerçekten geçim yok. Eğitim olsun, sanayi olsun, tarım olsun, sağlık olsun. Artık ne olursa olsun geçim yok. Gerçekten geçim yok. Yani demek istiyorum ki her şey para olmuş. Her şey para olmuş. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Gerçekten başka bir şey yok. Evet değerli izleyicilerim, değerli hemşerilerim. Şimdi bir son açıklama değil de bir tane açıklama daha yapayım. Ondan sonra bir son açıklama yapacağım. Ondan sonra bir son açıklama yapacağım. Şimdi benim şimdilik açıklamam, şimdi benim şimdilik açıklamam böyle olacak. Değerli izleyicilerim, değerli hemşerilerim. Benim şimdilik böyle bir açıklamam olacak. Nedir biliyor musunuz? Allah sonumuzu hayır etsin. Gerçekten. Allah sonumuzu hayır etsin. Neden Allah sonumuzu hayır etsin biliyor musunuz değerli hemşerilerim, değerli izleyicilerim? Hükümet yoksuldan alıyor, zengine veriyor. Geçim, geçim yok, geçim sıkıntısı var. Eğitimde olsun, sağlıkta olsun, tarımda olsun, sanayide olsun, teknolojide olsun, artık ne açıdan olursa olsun geçim yok. Geçim yok. Neden geçim yok biliyor musunuz? Değerli izleyicilerim, değerli hemşerilerim. Yoksuldan alıyorlar, zengine veriyorlar. Bu yani. Yoksuldan alıyorlar, zengine veriyorlar. Bu yani. Nedeni bu. Beni anladınız değerli izleyiciler ve değerli hemşerilerim. Beni anladınız. Şimdi başka bir tane neden daha var. O nedir biliyor musunuz değerli hemşerilerim, değerli izleyicilerim?
Yoksul, zengin, fakir, gariban. Geçinemiyor. Gerçekten geçinemiyor. Ama böyle bir söz söyleyeceğim size. Böyle söz söyleyeceğim size. Nasıl bir söz söyleyeceğim biliyor musunuz değerli izleyicilerim, değerli hemşerilerim? Zamlar zenginlerin işine gelmez. Neden? Biliyor musunuz? Sonuçta zenginler ya, o yüzden. Zamlar zenginlerin işine gelmez. Ama fakirin, fukaranın, emekçinin, işçinin, yoksulun, fakirin, fukaranın işine gelir. Ama zenginin işine gelmez. İşte bunu diyorum değerli izleyiciler ve değerli hemşerilerim. Bunu diyorum. Artık daha bir şey diyemiyorum. Artık da diyecek bir söz bulamıyorum. Bu yani. Başka bir şey yok. Evet değerli izleyicilerim, değerli hemşerilerim, size dediğim gibi Allah sonumuzu hayır etsin. Allah sonumuzu hayır etsin. Evet değerli izleyicilerim, değerli hemşerilerim, son açıklamama geldim. Bir son açıklamam ise aklınız varsa, aklınız varsa bu memlekette durmayın. Aklınız varsa bu memlekette durmayın. Aklınız varsa, paranız varsa bu memlekette durmayın. Durmayın. Neden biliyor musun değerli hemşerilerim, değerli izleyicilerim? Vatandaş yerine koyan yok. İşe alan yok. Dalga geçen var. Hakaret eden var. Ama siz buna boyun eğiyorsunuz. Ama siz buna korku gözüyle yaklaşıyorsunuz. Yani demek istediğim şey, çok safsınız. Çok. Gerçekten çok safsınız. Hayret yani size. Çok safsınız. O zaman size dediğim gibi değerli hemşerilerim, değerli izleyicilerim, Aklınızı başınıza alın. Ne bugün, ne bugün, ne başka zaman. Bu memlekette durmayın. Durmayın. Göç ise göç, ölümse ölüm. Yapacak bir şey yok. Yani demek istediğim şey, herkes memleketine gitsin. Tarımla uğraşın, sanayiyle uğraşın, ticaretle uğraşın, teknolojiyle uğraşın, eğitimle uğraşın, sağlıkla uğraşın, gıdayla uğraşın. İstediğiniz şeyle uğraşın ama bu memlekette durmayın. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde durmayın. Gerçekten durmayın. Çünkü tek bir neden var. Bu nedeni size söyleyeyim. Vergi kaçırırsınız, sizi içeriye almazlar. Uyuşturucu içerseniz sizi almazlar. Vatan haini olsanız sizi içeriye almazlar. Ama Cumhurbaşkanı hakaret ederseniz alırlar. Neden? O seviyeye gelmişiz. O seviyeye gelmişiz. Değerli hemşerilerim, değerli izleyicilerim. Bu yani. Daha diyecek bir sözüm yok. Daha diyecek bir sözüm yok. Bu kadar yani. O zaman size dediğim gibi değerli izleyicilerim, değerli hemşerilerim, bu Türkiye Cumhuriyeti'nde durmanın bir anlamı yok. Göçse göç, ölümse ölüm. Yapacak bir şey yok. O zaman değiştireceğiz. Değiştireceğiz. Biz H D P'liler olarak, biz H D P'liler olarak bu sistemi, bu zulmü, bu sıkıntıyı, bu pisliği değiştireceğiz. Ve bu hükümeti de değiştireceğiz. Özellikle değiştireceğiz. Özellikle ve özellikle değiştireceğiz. Ben vali adayı olarak ve H D P'nin bir üyesi olarak size destek vereceğim, size yardımcı olacağım. Yine de bu ülkede hükümeti, sistemi, adaleti, hukuku değiştireceğiz. Yeni düzen, yeni adalet. Başka bir şey yok. Yeni düzen, yeni adalet. Beni anladınız. Beni anladınız. Değerli hemşerilerim, değerli izleyicilerim. O zaman hepinizi çok seviyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Ve sizleri çok seviyorum. Şimdi yayını sonlandırmadan bir son açıklamama geleceğim. Bir son açıklamam ise Volkan T V kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, esenle kalın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Sağlıcakla.